Cümleten selam arkadaşlar. Az önce çok güzel bir silikonla ilgili bilgiler aktardım size. Umarım işinize yarar. Umarım takıp takımları yapıp kullanıp fayda sağlarsınız. Size bir faydam dokunur arkadaşlar. Şimdi şu anki göstereceğim takım çok basit. Videomuz fazla uzun sürmeyecek. Kısa sürecek arkadaşlar. Kısa ve öz şekilde size ikinci bir levrek katili ve aynı zamanda lüfer katilini göstereceğim arkadaşlar. Bu sistemle levreyi ve lüferi aynı takımla aynı performansta yakalayabilirsiniz arkadaşlar. Yeter ki merada balık olsun arkadaşlar. Hani bazen meralarımızda balık olur ama istenilen her sahteyi atlamaz. Ama buna atlamayacak lüfer, atlamayacak levrek yoktur arkadaşlar. Yapımı çok basit, çok uygun fiyata ve sürekli kullanabileceğiniz kıyıdan, kayalık yerlerden, sahil şeritlerinden, tatlı suyla denizin karıştığı noktalardan, deniz suyunun karıştığı, tuzlu suyunun karıştığı noktalardan arkadaşlar çok rahat bir şekilde kullanabileceğiniz bir takım arkadaşlar. Takımımız şu şekilde. Bir Fladen'in, şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Fladen'in 12 gram Blue, bu Nigitten diye geçer arkadaşlar. Ben açıklamaya da yazacağım da şey olarak söyleyeyim. Hani tam çevirisini yapamıyorum. Fladen'in Blue Nigitten diye bir kaşığı arkadaşlar. 12 gram ve 18 gram kullanabilirsiniz. Ama benim tavsiyem 12 gram en idealidir. Şu şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Bu kaşığımız. İkincisi arkadaşlar benim levrekte kullanmış olduğumuz şöyle gördüğünüz gibi beyaz bir zargana silikonumuz. Beyaz olacak veya da sırtı yeşil beyaz olabilir, sırtı siyah beyaz, mavi beyaz olabilir arkadaşlar. Bunları değiştirerek çok rahat bir şekilde deneyebilir, kullanabilirsiniz. Ama benim size önerim, tercihim beyaz olmasıdır arkadaşlar. Beyaz her zaman daha avcıdır. Gerek bulanık sularda, gerek normal sularda fark etmeksizin çok daha iyi bir performans sağlıyor arkadaşlar. Bunları ben bizzat denedim, tecrübemle bunları anlatıyorum size. İkinci takımımız arkadaşlar beyaz silikona takacağımız silikonun boyutuna uygun şu şekilde. Boyutuna uygun şöyle göstereyim. Şöyle bakın. Boyutuna uygun uzun pala delikli iğne arkadaşlar. Uzun pala delikli iğne. Onun yanı sıra balıkçı malzemelerinde satılan zaten sahtelerimizde falan da görüyoruz. Şu halka var ya arkadaşlar, bu halkadan ya 8-10 lira civarında paketi birçok yerlerde. İçinde 5-6 tane 10 tane olanlar var. Bu halkalardan arkadaşlar küçük boy olacak. İnce küçük boylardan.
Onun haricinde fır döndüğümüz var arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi. Fır döndü zaten hepimizde mevcut. Fır döndüğümüz mevcut. Ve bir adet de oltadan gelen, ana bedenden gelen klipsimiz arkadaşlar. Evet, takımımızı yapmaya başlayalım. Şimdi öncelikle arkadaşlar uzun pala iğnemize almış olduğumuz halkamızı uzun palanın delikli olan kısmından geçiriyoruz. Şu şekilde şöyle bakın. Onu geçirdikten sonra küçük bir elimize fır döndü alıyoruz. Fır döndüğü de iğnenin halkasına takmış olduğumuz halkadan takıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde bir görüntü elde ediyoruz. Bakın, uzun pala iğne, uzun pala iğnenin deliğinden geçirilmiş halka, halkaya takılmış bir fır döndü arkadaşlar. Burayı atlamayın, sıralama önemli burada. Zaten yanlış yapma ihtimaliniz yok. Bunu taktıktan sonra arkadaşlar iğnemizi şu şekilde zarganamıza takıyoruz. Normalde arkadaşlar zarganalarda şurada delikler olur. İğneyi arka kısımdan takarsınız. Şu şekilde buraya doğru gelir. Ama burada bizim malzememiz olduğu için biz uç kısımdan takacağız. Fazla zarar vermeden şu şekilde taktık. Şöyle ayarlamamızı yaptık. Evet, şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın. Şu şekilde daha net görüyorsunuzdur. Takımımızın ilk başlangıcı bu. Zarganamız, iğnemiz, uzun pala delikli iğnemiz, halka ve fır döndüğümüz arkadaşlar. Bunları şu an gördüğünüz gibi yaptık. Şimdi burada başta gösterdiğim bir kaşığımız var ve kaşığın ön kısmında değil, gözünün olduğu kısmında değil, arka kısmında arkadaşlar. Normalde burada üçlü çırpma iğne takılıdır. Şu şekilde mesela. Normalde bu böyledir. Üçlü çırpma iğne takılıdır. Bunu çıkaracaksınız arkadaşlar aldığınız zaman. Halkası kalacak. Buraya da arkadaşlar almış olduğumuz fır döndü, halka, zargana ve iğneden oluşan şu an takmış olduğumuz, yapmış olduğumuz takımımızı buraya takacağız. Evet. Takımımız hazır arkadaşlar. Şu an eminim net görüyorsunuzdur. Şöyle bir bakın. Şu şekilde. <clears throat> Takımımız hazır durumda. Biraz izlemeniz için, sıralamaya bakmanız için şöyle gösteriyorum arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi. Bedenden gelen bir klipsimiz var. Bu klipsimizi de kaşığın olduğu, gözünün olduğu noktadan takıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Evet. Takımımız kullanmaya hazır. Şimdi biz nasıl bir takım elde ettik? Bununla neler yakalayabiliriz? Hangi balıklar avlayabiliriz? Videonun başında da söylemiş olduğum gibi arkadaşlar, bu kaşıklar zaten lüfer kaşığı olarak geçer. Genelde bunu lüferde kullanırlar. Ama ben diğer videomda da bahsetmiştim. Sadece kaşıkla Fladen'in bu serisiyle, Blue 12 gramlık 18 gramlık serisiyle çok iyi levrek alan kişiler var. Bizzat biliyorum arkadaşlar. Kullananlar da var. Özellikle Adana dışı tarafında da kullananlar var arkadaşlar. Ama buna ek olarak arkadaşlar lüferle beraber aynı anda levreyi de alabilmemiz için bir modifasyon, yani bir değişim yapmamız gerekti. Ben de böyle bir eklenti gerçekleştirdim arkadaşlar. Emin olun şaşmaz. Yani ben kendimi övmek istemiyorum. Çünkü sevmiyorum kendimi övmeyi. Ama bilgi paylaştıkça güzeldir arkadaşlar. Benim size vermiş olduğum bilgileri yabana atmayınız lütfen. Şu an çıkamıyoruz balığa. Evdeyiz. Evden çıkmıyoruz dışarı. Yasaklar mevcut. Durumlar zaten ortada. Ama bunları dışarı çıkarsanız eğer veya da iş gereği mecburi çıkıyorsanız bir balıkçıya uğrayın. Alın arkadaşlar. Eğer bu kaşığı bulamazsanız bu rengini, 12 gramını bulamazsanız farklı renklerde 12 gramını 18 gramını da alabilirsiniz arkadaşlar. İllahi bu renginin olması şart değil ama ben bunu tavsiye ediyorum. Bulamazsanız da sorun değil arkadaşlar. İnternet üzerinden getirtirebilirsiniz. İnternette mevcut. Ben internet üzerinden getirttirdim. Bazı baktığım balıkçılarda bulamadım arkadaşlar. Bununla çok güzel spin kamışımızla harika bir şekilde LRF kamışımızla 12 gram atarlı, 13 gram atarlı vesaire LRF kamışımızla liman içleri, kayalık kenarları, dalga içleri, derin su gibi yerler mesela buralarda bu kaşığı mutlaka kullanınız arkadaşlar. Buna da şöyle bir isim vereceğim ben. Kaşıklı katil zargana takımı şeklinde bir isim vereceğim arkadaşlar. Videoyu izlerken lütfen paylaşmayı, beğenmeyi, abone değilseniz abone ol butonuna tıklamayı unutmayınız arkadaşlar. Sizin yorumlarınız, sizin eleştirileriniz benim için önemli. Desteğiniz benim için çok çok önemli arkadaşlar. Şimdiden hepimize rastgele. Bu tam bir katildir arkadaşlar. Yapın, alın, koyun evinize. Daha sonra keyfinize bakın. Ben bunlarla ilgili av yaparken çok videolar çekeceğim. Eğer bunu yapıp denemezseniz inan olun pişman olursunuz. Dersiniz ki adama inanmadık veya da ihmalkarlık yaptık, yapmadık bu takımı. Yapın, koyun arkadaşlar ve levrek avına gittiğiniz zaman mutlaka öncelikle bunu kullanın. Bunu kullanmazsanız çantanızda dursun. Kendi kullandığınız takımı, sistemi kullanın.
Levrek aldınız veya da alamadıktan sonra bunu kullanın arkadaşlar. Aradaki farkı kesin göreceksiniz. Rekor büyüklükte kilo üstü levrekler yakalayacağınızı garanti ediyorum arkadaşlar. Yani her şey nasiptir ama nasibinize biraz da koşturmanız gerekiyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Fazla uzatmak istemiyorum. Herkese şimdiden rastgele arkadaşlar. Mecbur kalmadıkça lütfen evden çıkmayın. Evde kalın diyerek videomu sonlandırıyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hayırlı günler.